Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Siyaset neden gereklidir? Siyasetin gerekliliği ve amacı üstünde duracağım. İnsanlar siyasetle yönetilirler. Yani siyaset demek toplumda farklı düşünce, farklı inanç, farklı kültür, farklı ırklarda olan insanları bir arada tutmak ve ülkeye hizmet ettirmek, aralarında asayişi, emniyeti temin etmek ve onların insani temel haklarını e, muhafaza etmek ve aralarında adalet tesis etmektir. Dolayısıyla siyasetin iktisadi, e, ilmi, eğitime ve kültüre yansıyan itikadi ve siyasi sonuçları vardır. Onun için önemlidir. İnsanlık tarihinde en iyi yönetimde insanlığın keşfetmiş olduğu ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabelerin yani Hulefai Raşid'in uygulamış olduğu yönetim sistemidir. Bu sistemde ne vardır? Meşveret vardır, halka hizmet vardır, kanun hakimiyeti vardır ve adaletin temini vardır. Hürriyet olmazsa adalet temin edilemez. Onun için toplumda büyük bir güven olması gerekiyor. Bu güveni sağlayacak olan da hürriyettir ve adaletin tesis edilmesidir. Neden hürriyet olmazsa e, adalet tesis edilmez? Çünkü insanlar eğer yöneticilerden korkuyor ve benim başıma bir iş gelebilir diye gerçeği doğruyu söylemekten çekiniyorsa orada adaleti sağlamak mümkün olmaz. Bundan dolayı e, toplumu yönetmek için hürriyet esastır. E, ve hürriyet Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu en önemli bir e, haktır. Ve Cenab-ı Hakk'ın Rahman isminin tecellisidir ve imanın da bir hassasıdır. Çünkü imanlı bir insan sadece Allah'a e, yönelir, Allah rızasını esas alır. Dolayısıyla ne kimseye tahakküm eder, çünkü bu zulümdür, ve ne de kimsenin tahakküm altına girmez. İşte asıl hürriyet budur. Dolayısıyla İslamiyet e, hürriyeti getirmiş ve hürriyet Bediüzzaman Hazretleri tarafından iman hassası olarak ifade edilmiştir. Şimdi demokrasi nedir? E, demokrasilerde siyasi partiler vardır. Demokrasi siyasi partilerin ve parlamentonun varlığı demektir. Her sistemde iktidar vardır. İktidarı meşru hale getiren hür muhalefetin olmasıdır. Hür muhalefet bir ülkede varsa ve hür seçim yapılıyorsa orada demokrasi vardır. Muhalefet de meşru bir muvazin adalet unsurudur. Yani muhalefet nedir? Muhalefet iktidarın müfettişidir. Yani Süleyman Demirel'in ifadesiyle. Çünkü yöneticilerin yapmış olduğu icraatları mutlaka murakabe eden ve onları teftiş eden, onların yanlışlarını ortaya koyan muhalefetin olması gerekir. Eğer bu olmazsa O zaman yöneticiler istedikleri gibi hareket ederler ve insan hakları ihlal edilir. İnsanlara zulüm yapılır, haksızlık yapılır ve devletin malı, e, top, halkın vergileri yanlış yerlerde israf edilir. Bunu önlemenin yolu nedir? Mutlaka onları murakabe altına almaktır ki bunu muhalefet yapar. Ve demokrasiler muhalefete hürriyet verdiği gibi siyasi partilerin kurulmasına da imkan tanırlar. Dolayısıyla iktidar şayet yanlış yaparsa veya zulme yönelirse onları seçen halk onların yerine muhalefette olan partiyi getirir. Dolayısıyla o ülkenin yönetimi yine demokratik olarak hürriyetlerin muhafaza edilmesi şartıyla devam eder. Bunun için de mutlaka hür, eşit ve adil seçimin olması gerekir. Eğer insanların haber alma özgürlüğü yoksa, haber alma hürriyeti yoksa o zaman ne olur? Orada demokrasi doğru düzgün şekilde işlemez. Çünkü insanlar yanlış e, bilgilerle e, yanlış sonuçları ne yapacaktır? Doğuracaktır. Dolayısıyla hürriyetin olmadığı yerde, hür fikirlerin olmadığı yerde ve haber alma hürriyetinin olmadığı yerde demokrasi tam olarak gelişmez. Günümüzün partilerin tahliline gelince yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası hazırlanıyor ve birinci Meşrutiyet ilan ediliyor. İşte o zaman siyasi partiler yok tabi. Dolayısıyla Osmanlı Devleti e, padişahlıktan meşrutiyete bu şekilde geçmiş oluyor. Dolayısıyla e, demokrasi, demokratik bir yönetim, ya, yani anayasanın hakim olduğu, parlamentonun var olduğu ve kanunların parlamento tarafından yapıldığı bir sisteme geçilmiş oluyor. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Abdülhamit Meclis-i Mebusan'ı tatil ediyor ve bundan sonra da açmıyor. Yıldız Sarayı'ndan ülkeyi yönetmeye ve meşrutiyet yönetimini hürriyeti isteyenleri susturarak, sürgüne göndererek e, tek e, kişilik bir yönetim sergiliyor. Fakat bu sergilemiş olduğu e, yönetim e, Osmanlı Devleti'nin e, yıkılmasına yıkılmasını engelleyemiyor. Neden? Çünkü siz baskıyla e, bir ülkeyi yönetmeye çalışırsanız e, ve yanlış haber alırsanız, aldığınız haberlerde yanlış bir şekilde yorumlar, o şekilde uygulamaya çalışırsanız gayet tabii ki o ülke iyiye doğru gitmez. Ama Osmanlı aydınları, tabii meşrutiyetperver olanlar ve hürriyeti savunanlar e, boş durmadılar. Ne yaptılar? E, sürgünde de olsa toplumu aydınlatmaya çalıştılar. Gizli olarak pek çok dergiler, mecmualar, kitaplar çıkarttılar ve bunları topluma yayarak onların tekrar yeniden hürriyetin ilan edilmesi, parlamentonun tekrar açılması, kanun hakimiyetinin yeniden tesis edilmesi konusunda çalışmalar yaptılar. Ve nihayet yurt dışında, yani e, Paris'te İttihat ve Terakki e, adı altında bir araya gelerek ilk kongrelerini yaptılar. Bu bin dokuz yüz ikide yapmışlar, yaptıkları kongrede e, İki anlayış ortaya çıktı. Yani birisi hürriyetçi bir anlayış, ikincisi de devletçi bir anlayış. Dolayısıyla İttihat ve Terakki içerisinde e, bu şekilde hürriyetçiler, ahrarlar olarak orada ayrıldılar ve diğerleri İttihat Terakki içerisinde devam ettiler. Böylece e, siyasi partilerin ilk kuruluşundan itibaren temelde iki kanat ortaya çıktı. Birincisi ahrarlar, ikincisi İttihatçılar. Şimdi ahrarlar Prens Sabahattin'in etrafına toplandılar ve Ahrar Osmani Fırkası'nı kurdular. Ahrarların ortak özelliği insan hak ve hürriyetlerini korumak ve kanun hakimiyeti çerçevesinde e, devleti yönetmektir. Dolayısıyla insan haklarını esas aldıkları için, hürriyete esas aldıkları için bunlara ahrarlar denilmiştir. İttihatçılar da farklı fikre sahip olanların ittifakını temsil ediyor. Bunların içinde İttihat Terakki bunun denmesinin sebebi de bu zaten. Yani farklı düşünceler, fikirler ittihat etmişler. Ve içlerinde dindarlığı temsil edenler var, milliyetçiliği temsil edenler var, ırkçılığı savunanlar var, farklı görüşte olanlar var. Ve hepsinin ortak özelliği kendi fikirlerini zorla halka kabul ettirmek. Bu sebeple İttihat Terakki'de farklı partiler ortaya çıkmış. Yani bu partilerin kimisi ırkçı olmuş, kimisi dini savunur olmuş ve bunlar devamlı olarak da fikir değiştirmişler. Ve yönetimde de mesela şimdi bakıyorsunuz ki önce İslamcı olmuşlar, daha sonra bakıyorsunuz Türkçü olmuşlar. Daha sonra ikisini birleştirmişler. Dolayısıyla bu şekilde ülkeyi yönetmeye çalışmışlar ama bunlar ülkeye fayda sağlamamış. Bunlar bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet ilan edilince Meclis Mebusan'a İttihatçılar çoğunluğu elde ettiler. Ahrarlar azınlıkta kaldı. otuz bir Mart olayından sonra Selanik'ten gelen harekat ordusu İstanbul'a hakim bulunca İttihatçılar da Sela, İttihatçıların da e, içerisine e, Selanik kolu hakim oldu. Yani İttihat Terakki'nin bozuk kısmı ve yönetime hakim oldular. Abdülhamid tahttan indirdiler ve Ahrarları da otuz bir Mart olayı münasebetiyle suçladılar. Ve onların bir kısmını idam ettiler. Bir kısmı yurt dışına kaçmak durumunda kaldı ve onlara artık hayat hakkı tanımadılar. Dolayısıyla e, onlar da bin dokuz yüz on yılında e, son kongrelerini yaparak kendilerini feshedip siyasetin dışına, dışına çıktılar. Peki e, bin dokuz yüz on üç Bab-ı Ali baskınından sonra tamamen yönetimi ele geçiren İttihat Terakki ne yaptı? Kendi hakimiyetlerini sağlamak için e, bu sefer şiddetli istibdada yöneldiler. Çünkü işlerindeki e, düşünce e, ideolojik olduğu için, e, ırkçı olduğu için ne yapması gerekiyordu? Irkçılık ve ideolojik düşünceler taraftır. Taraf olunca e, adaleti sağlayamazlar ve baskıya yönelirler. Bu da ülkede kaosu meydana getirir. Nitekim öyle oldu. Dolayısıyla Osmanlı Devleti yıkıldı.
Cumhuriyete hakim olan zihniyet de daha sonra Cumhuriyet kurulduğu zaman bu İttihat Terakki'nin bu bozuk kısmı yine hakim oldu. Çünkü milletin e, büyük mücadele vererek kazandığı zaferi kendilerine mal ettiler ve bununla biz e, işte e, sizi düşman istilasından kurtardık. Dolayısıyla bize minnet borcunuz vardır. Biz de sizi yöneteceğiz ve size baskı uygulama hakkımız vardır diyerekten istibdadı mutlaka yönelttiler. Bunu yaparken de halk için, halka rağmen ne yaptılar? Devrimleri yaptılar ve ülkede bin dokuz yüz elliye kadar, yani ahrarların tekrar dirilmesine kadar büyük bir istibdadı mutlak uyguladılar. Ve bunlar laiklik adı, laiklik adı altında da ne yaptılar? Dine ve inanca ait olan meseleleri tamamen dışladılar. Dolayısıyla büyük bir zulüm ve haksızlıkla ülke yönetmeye çalıştılar. Fakat Bediüzzaman Said Hazretleri tabi ahrarları destekliyordu Osmanlı döneminde. Ve yine sürgünde olan Bediüzzaman Hazretleri otuz beş sene sonra ahrarların dirildiğini söyledi. Yani otuz beş sene bin dokuz yüz ondan otuz beşe ilave ettiğin zaman ne oluyor? bin dokuz yüz kırk beş. bin dokuz yüz kırk beş Demokrat Parti kurulunca milletin bağrından çıktı çünkü bunlar. Bunların amacı neydi? Aynı ahrarlar gibi onların devamı olan ahrarlar e, hürriyeti, insan temel haklarını ve e, kanun hakimiyetini esas alıyorlardı. E, dolayısıyla Demokrat Parti olarak ne oldu? Dirildi. İttihat Terakki kökenindeki e, kökeninde ittifaklar vardır. E, dinciler, yani dini siyasete alet edenler, ne demek bu? Dini duyguları siyasete katıp milletin vicdanına baskı yaparak kendilerine e, destek sağlayanlar ve ideolojik düşünenler, milletin milli manevi kahramanlık duygularını istismar edenler ve bunlar da ırkçılık üzerinde siyaset yapıyorlar tabii ki. Bütün bunlar iktidar, iktidarı halka hizmet için değil, halka kendi fikirlerini kabul ettirmek için yapıyorlar ve baskı uyguluyorlar. Dolayısıyla menfaat için bir araya gelip halktan topladıkları vergilerle kendilerini ne yapıyorlar? Kendi menfaatlerini sağlıyorlar. Dolayısıyla menfaat çatışması, çatışması olunca bunlar ne oluyor? Birbirinden ayrılıyorlar ve farklı farklı partiler kuruyorlar. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi, Milli Görüş Partileri, Millet Partisi versiyonları, mesela M H P, İYİ Parti, Büyük Birlik, işte Komünist Partisi, Vatan Partisi, İşçi Partisi gibi bakın farklı farklı partiler oluşuyor. Ama bunlar menfaatleri bir araya geldiği zaman ne oluyor? Bir araya gelip ittifak kuruyorlar. Dolayısıyla bu e, nasıl ki İttihat Terakki döneminde öyleyse bugün de yine böyle, değişen bir şey yok. Çünkü partiler kökenlerine bağlıdır. Kökeninde hürriyetçilik yoksa e, ne olacaktır? Kökenine bağlı bir şekilde gidecektir. Ve kuruluş amacı neyse amaca hizmet edecektir. Dolayısıyla İttihat Terakki'nin darbeci kökeninden geldikleri için bu e, Demokrat Parti dışındaki diğer partilerin hepsi Millet Partisi'ni, Milletin Partisi'ni temsil ediyor ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak da e, işte e, laikliği savunan ve ideolojik bir yapı içerisinde oldukları için bunlar kökenlerine bağlı olarak devam ediyorlar. Aynı şekilde mesela A K P de milli görüş kökeninden geldiği için zaman içerisinde biz demokratız dedikleri halde e, demokrat olmadıklarını göstererek kökenlerine bağlılıklarını yaptılar, ortaya koydular. E, İYİ Parti mesela M H P kökeninden gelmişti. Dolayısıyla o tarafa yönelmek durumunda kaldı ve gerçekten kökenlerine bağlıdırlar. C H P'den kopanlara bakıyorsunuz. Farklı partiler kursalar da mutlaka yine kökenine bağlı bir şekilde ne yapıyor? E, aynı ideolojik düşünceyi temsil ediyorlar ve bunların arasında efendim e, birisi biraz daha yumuşak, bir diğeri biraz daha sert bir şekilde bunları uygulamaya çalışan insanlardır. Yani partilerdir. Kuruluş amaçları da darbecilerin yaptıkları anayasaya sadık kalmaktır. Ama göstermelik değişikliklerle halkı aldatıyorlar tabii ki. İşte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ahrarları destekleyerek e, Demokrat Parti'nin de ahrarların kökeninden geldiğini ve hürriyetçi olduğunu ne yaptı? İfade etti. Ve otuz beş sene sonra ahrarlar dirildi, dirildi diyerek ne yapmıştır? E, Demokrat Parti'yi desteklemiştir. Peki iki bin yılından sonra Demokrat Parti meclis dışında kaldı. Yani nasıl ki İttihat Terakkiciler iktidara geldikleri zaman e, otuz bir Mart olayını bahane ederek ahrarları dışladılar. Aynı şekilde günümüzde de iki bin yılından sonra ahrarlar, yani hürriyetçiler, yani Demokrat Parti ne oldu? Meclisten dışlandı. Ve Demokrat Parti'nin bu ülkeye yapmış olduğu kadar hizmetlere ve hiçbir menfi siyasetin içinde bulunmamasına rağmen halkın gözünden çeşitli bahanelerle düşürülerek mecliste bugün ırkçı partiler var, ideolojik partiler var, Cumhuriyet Halk Partisi var. Bunlar ideolojik partiler. Dolayısıyla yirmi senedir görüyorsunuz ki ülkede büyük bir kaos yaşanıyor ve büyük bir sıkıntı yaşanıyor. Enflasyon yüzde yüzlerin üzerine çıkmış. Yani ama kendi yandaşları ve çevreleri geniş bir şekilde zengin olmuşlar. Dolayısıyla halkın, halktan topladıkları vergileri ne yapıyorlar? Kendi menfaatlerine kullanıyorlar ve devletin bütün imkanlarını kullanıyorlar. Devletin bütün mallarını satıyorlar. Demokrat Parti'nin yapmış olduğu bütün hizmetleri de ne yapıyorlar? Yok etmeye çalışıyorlar. Peki ülkeye ne oluyor? Ülke, ülkede halk fakirleşiyor ve gittikçe e, ülke bakın başka ülkelerin çok gerisinde kalıyor. İşte demokratlar ancak Demokrat Parti içerisinde hürriyet ve demokrasiye hizmet ederler. Yani burada aldanmaya gerek yok. Yani eğer Demokrat Partili birisi veya demokrat düşüncedeki birisi bir ırkçı partinin içerisinde bulunursa veya bir C H P ideolojik partinin içerisinde bulunursa onların amacına hizmet eder.
Çünkü bu bir yapıdır. Dolayısıyla bu bir e, şahs-ı manevidir. O şahs-ı manevi içerisinde bulunduğu zaman o kurumun amacına hizmet eder. Yani bir e, insan hangi herhangi bir kuruma girdiği zaman o kurumun amacı neyse ona hizmet eder. Dolayısıyla Demokrat Parti demokrasiye hizmet eder. Demokrat Parti'nin dışındakiler demokrasiyi alet olarak kullanırlar. Zaten öyle iddia ediyorlar. Dedikleri şudur: demokrasi bir araçtır. Biz amacımıza buna binerek gidiyoruz. Ve ne, ne zaman amacına ulaşırsak demokrasi trenine ineriz diyorlar veya öyle yapıyorlar. Dolayısıyla ülkeye lazım olan en güzel yönetim sistemi olan demokrasi bu şekilde istismar ediliyor. Bunu önlemenin çaresi nedir? Bunu önlemenin tek çaresi vardır. O da Demokrat Parti'nin içerisinde bir araya gelmektir. Dolayısıyla Demokrat Parti'yi iktidar yapmaktır. Nasıl ki Demokrat Parti iktidar zamanında bu ülke kalkındı. Devam olan Adalet Partisi zamanında yine bu ülke kalkındı. Bu ülkede bakın çok büyük bir gelişmeler oldu, zenginlik oldu. Bunun sebebi demokratların Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kavmin efendisi ona hizmet edendir. Hadis-i şerifi gereğince halka hizmete salmasıdır, hürriyetlere salmalarıdır ve ırkçılık yapmamalarıdır ve ideolojik düşünmemeleridir. Bunların hepsini hürriyet içerisinde ne yapıyor? Muhafaza ediyor. Dolayısıyla hürriyet içerisinde kalkınma olur. Hürriyetin olmadığı yerde istibdat vardır ve hürriyetin olmadığı yerde kalkınma olmaz. Hürriyetin olduğu yerde kesinlikle kalkınma olur, gelişme olur ve gerileme olmaz. Buna dünyadaki hürriyetçi e, ülkeler, yani hürriyet yöneten ülkelerin kalkınması ve baskıyla yöneten ülkelerin de görüyorsunuz fakir kalmasının en güzel örneği. Dolayısıyla eğer ülkenin kalkınmasını iktisaden, ilmen, fikren ve e, kültürel olarak gelişmesini istiyorsak yapacağımız tek şey nedir? Demokrat olmak, Demokrat Parti etrafında toplanmak ve Demokrat Parti iktidara getirmektir. Bediüzzaman Said Hazretleri işte bunun için demokratları destekliyordu. Hepinize hayırlı günler diliyorum.